Dün bir tane post buldum. Allah'ınızı seviyorsanız bak şuna bakın. Gece gece sinirim bozuldu ya. Dur bak. Bir tane eightborn Instagram sayfası şöyle bir şey paylaşmış. Bulabilirsem tabii. O kadar çok var ki anasını satayım. Heh. Elraenn'in şimdiye kadar verdiği tahmini eightborn açılış tarihleri. 19 Eylül 2020. Diğer ay ilk hafta bir kaçacağım işte. O kaçıştan sonra yüksek ihtimal eightborn'u açarız. 30 Ekim 2020. 2021'e kadar beklemeyiz sanmıyorum ya. 27 Kasım 2020. Sunucunun tahmin açılış tarihini verirsek büyüsü bozulur. Var bir planımız. Bırak sal. Sürpriz olsun. 24 Ocak 2021. Yani mutlu olmayacağınız bir tarih değil. Ya of ya diyeceğiniz bir tarih değil, merak etmeyin. <laughs> Manyak. Psikopat herif. Gün gün saat saat söylediğim şeyleri mi tutuyorsun lan? Bir Elraenn atasözü der ki açması kolay açarız. Tuğkan abi 2022 geçer mi açılış tarihi? Bir arada Şubat'ı bulmaz demişti. Yazsaydın keşke, bak bir de destek veriyorlar. Düşünsenize meğer aylar önce açılmış oynuyorlarmış. Saru CK vermiş. <laughs> Aa diye gülmüş. Herkesin ruh hali çok kötü. Peki ya eightborn aslında açıksa? Ya kimse bu durumu çaktırmıyorsa? Ya aslında Zikra askere gitmediyse ve sunucuda drift atıyorsa? Net 15-17 Şubat gibi. Bak biri çıkmış net 15 ve 17 Şubat gibi diyor. Alttaki yorumları görüyor musunuz? Zaman geriye aksa da Utku keşke yeni telefon yapmak aklına gelmese. Her şey o telefonun başının altından çıktı. <laughs> Utku. Utku nerede? Doğru bu arada, biz hala telefonu bekliyoruz. Bakalım başka nasıl bir varsayımlar var. Ansızın bir gece vakti. Tuğkan abi sunucu açılmadan 1-1,5 ay önceden başvuruları açarım demişti. Sanırım 5 Şubat'ta tam bir ay falan oluyor. Bence Şubat'ın ikinci haftası civarlarında açılabilir diye tahmin ediyorum. Utku telefonu bitirsin açacağız. Utku ve Can telefonu bitirince açıyoruz. Oh benden çıkmış.